Merhaba arkadaşlar. Bugün de sinyal devresi yapacağız. Yani sağa dönüş, sola dönüş motosikletleri için. Bunun için bize gerekli olan parça bir adet N555, bir adet çift kontaklı switch anahtar, bir adet kırmızı led ve 15-16 tane de sarı led. Benim elimde küçükler vardı. Şu anda bunları kullanacağım. Siz daha büyük ledlerle de yapabilirsiniz. Bir adet 10 kilo ohm trimpot, bir adet 10K direnç ve bir adet de 47 mikrofarad kondansatörümüz ve bir de tabii ki plaket. Şimdi devremizi yapalım. İlk önce ledlerimizi dizelim. Ledlerimizi ilk başta bu şekilde dizip artılarını bir tarafa getirip, yani ledlerin hep artılarını bir tarafa bağlayacağız. Şimdi ledlerimizi bu şekilde dizdim. Bunu tabii ok işareti haline yapacağız. Hem bu tarafa hem bu tarafa. Ledlerimin artısı bu tarafta. Eksisi bu tarafta. Şimdi diğer ledlerimizi dizelim. Şimdi birinci ok işaretimi dizdim ve şimdi bağlantılarını yapacağım. Ledlerin artısı artısına, eksisi eksisine gelecek şekilde seri bir şekilde bağlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ledlerimizi taktık ve aynı zamanda artılarını artıya, eksilerini eksiye getirdik. Şimdi bir testini yapalım. Evet. Tüm ledlerim yanıyor. Şimdi diğer parti, yani diğer ok işaretimizi yapalım. Evet. Ledlerimizin artısı yukarı gelecek şekilde diziyorum. Şimdi ledlerimin artısı burada, eksileri burada. İkinci okumuzu da yaptık. Şimdi bir daha onu da test edelim bir. Artısını veriyoruz. Eksi verip. Evet. Tüm ledlerimiz yanıyor.
Şimdi sinyalimizi sağa sola çevirmek için bir anahtarımızı buraya bir lehimliyoruz. Bu şekilde sağ sinyal, sol sinyal. Şimdi bunu bir lehimleyelim. Evet, anahtarımızı alt ayaklarını lehimledim. Şimdi entegremizi takalım. Entegremizi bu şekilde taktığımızda çizgi tarafı burada olduğu için 1 numara burası oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ayak. Şimdi bu entegremizi lehimleyelim. Şimdi entegremizin 4 ve 8 numaralı ayaklarına köprü atıyoruz. 4 ve 8'e köprümüzü attık. Şimdi diğer devremizi devam edelim. Şimdi arkadaşlar elim 10 kilo ohmluk direncimizi entegremizin 6 numaralı ayağına atıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 10 kilo ohm tripodumuzun da orta ayağı 8. ayağa gelecek şekilde şu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi tripodumuzu ve tripodumuzun orta ayağını 8. ayağa bağladık. Şimdi 7. ayaktan da 10 kilo ohm direncimizin bu şekilde bir direnç atıyoruz. Bu köprümüzü şimdi arkadaşlar 6. ayaktan 10 kilo ohm direnci atıyoruz. Tripodun bu ayakla birleştiriyoruz. Aynı zamanda 7. ayaktan da bir köprü atıp gelip tekrar üçünü bir arada birleştiriyoruz. Tripodumuzun orta ucu da 8 numaralı ayağa bağlı. Şimdi devremizin diğer taraflarını yapalım. Şimdi entegremizin 2 numaralı ayağından 6 numaralı ayağına köprü atıyoruz. 2 numarası. Burası da 6 numaralı ayak.
Şimdi 47 mikrofarad kondansatörümüzün eksi ayağı 1 numaraya gelecek, artı ayağı da 2 numaraya ayağa gelecek şekilde yerleştirip ve bağlantısını yapıyoruz. Şimdi entegre ledlerimizin artı ayaklarını birleştiriyoruz. Bu tarafın artısı burasıydı. Entegremizin diğer ayağı da, pardon özür dilerim arkadaşlar, ledimizin diğer artı ayağı da burası. LED'lerimizin artısını birleştirdikten sonra entegremizin aynı zamanda 4 numarası da artı beslemedir. Burayla LED'lerimizin artısını beraber bağlıyoruz. Ve aynı zamanda buradan da artı beslememizi alıyoruz. Evet, artı beslememiz buradan. Entegrenin 4 numaralı ayağından. Ve LED'lerimizin de artısını buradan besledik. Şimdi LED'lerimizin eksi çıkışlarını anahtarlarımıza bağlıyoruz. Bu taraftaki eksi çıkışımızı anahtarımızın bu taraftaki ucuna bağlıyoruz. Diğer eksi çıkışımızı da diğer LED'imizin eksi çıkışına bağlıyoruz. Entegremizin 3 numaralı ayağını anahtarımızın orta ucuna bağlıyoruz. Arkadaşlar şu kondansatörü 1 mikrofarad değiştirdim ben. Bilginiz olsun. Diğer kondansatörüm daha seri yakar. Onu yanlışlıkla takmışız. Şimdi artı beslememizi verelim. Özür olsun arkadaşlar, artı besleme demişim. Eksi besleme. Eksi beslemede entegremizin 1 numaralı ayağı.
Aynı zamanda kondansatörümüz de zaten bağlı. Eksiği buradan verdik, artı buradan verdik. Bir de flip-flop'u yanıp sönmesi için isterseniz bir de kırmızı led bağlayalım. LED'imizi de taktık. LED'imizin eksisini 3 numaralı ayarına, artısını da artı voltaja bağladık. Şimdi devremizi test edelim. Çalıştırmak için sisteme 5 volt veriyorum. Tabi diyecekler arkadaşlar şimdi ya bu 5 volt ama bizim motorumuz 12 volt. Bunun için de voltaj bölücü yani 78'e 0,5 kullanarak da devreyi 5 volta düşürüp kullanabilirsiniz. Eksi voltajımızı verdik. Şimdi artımızı veriyorum. Evet, sistemimiz başladı çalışmaya. Şu şekilde yaptım, bu tarafa geçer. Şu şekilde deneyelim. Sağa ve sola.